Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Edgar'a 1000 kupa yapıyoruz. Part 1. Hadi gelin soyguna girelim. Şimdi yani videodan önce oynadığım bir tane Frank çıktı. Adam hile. Oğlum adama kaç defa vurdum, adamın canı gitmiyor. Ama neyse, bizim konumuz şu an Edgar'la Leon'dan iyidir. Baba. Dur şu Jack'i almalıyım da. Uzaktan uzaktan vuruyorum ben. Jack mi? Jesse. Oğlum ben neyin kafasını yaşıyorum ya. Bana gelmez. Aha. Aha. Taret. Geri. Geri çok güçlü olmuş lan. Selam. Adamlar durduğum yere çıktı. Ben ne yapayım? Öldürdüm. Başka ne yapabilirim yani? Salamayabilirdim. Da oha abi, oha, bu ne dalma ne? Oğlum karşı takım. Oğlum bana sataşmayın diyecek kan lan, bir taradık bitti. Kazanıyorum. Yani şanslı kişiler çıkıyor, şanslı kişiler çıksa da hala kazanıyorum. Evet be. Yes. Edgar 35 yaptık arkadaşlar. 36, 37, 38 yapalım, bırakacağım. Ve arkadaşlar 37 bırakıp videoyu burada bitireceğim. Yani burada değil, 37 yapıp bitireceğim veya 38 de yapabilirim. Şuradan aksesuarımıza basalım. Ama çok kötü bir şey oldu orada. 8 bite işkence yapıyorlar. Ben de 8 bit intikamını alamıyorum. 8 bitin intikamını yine de aldım. El Primo hadi hadi hadi. Ya, ne El Primo'su lan, 8 bit. El Primo da intikamını ben alıyorum. Şimdi tam atlıyor. Oğlum adamın içinde duruyorum ya. Ondan adam yeri vuruyor. Ben adamın içindeyim. İçindeyim derken şey içinde değilim lan. Oyun bitirdim. Bas ve bitti lan sizin kasa. Kır kır kır. Oha 55 indirdim lan. Oğlum ben kendim 55 indirdim lan. 60 bir şeydi. Kendim indirdim lan bunu. Şu zor karakter. 8 bit oynaması zor. Sen oynayınca çok rahat oluyorsun da hiç iyice bana giriyor lan. <laughs> Ben de umursamamış gibi cici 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 cici. Telefona bakıyorum. Hırsızlar beni çalıyor sırada ben telefona bakıyorumdur hala.
Hırsızlar seni çalıyor çünkü sen bir fakirsin. Seni zenginleştirip babana verecekler. Ne hırsızlar böyle bir saçmalık yapıyor. Kazandık. Çok rahat. Edgar'la rahatmış lan. Edgar'la ciddiyim çok rahatmış. Abi bir tur daha kazansam zaten 35'te 36 oluyor. Abi tamam biz 40'ta bırakalım o zaman lan. 40'ta bırakıyorum Edgar'ı. Zorlaşacak. Ciddiyim zorlaşacak ya. Çok sıkıntı. Şimdi şu Edgar'ı biz 40 yapmaya çalışalım. Ama çalışalım. Belki 38'de 37'de bırakabilirim. Zamana göre. Hadi bakalım. Melek Edgar da sesi çok değişik oluyor ya. Bir garip sesi. İnsanlar Edgar'ın sesini duyamıyor. Ben şuradan hızlı biraz kıralım. Kıralım derken. Kaç? 86'ya 84. Hayır, kar burada beni öldürdü sana. Sataşıyormuş. 83'e 79 yine aramızda fark. Bizim aramızda güzelce bir fark var. Böyle Karl'a gittiği yerde şu mesela kar fırlattı, sonra geri gelirken Karl'ın nerede? Mesela Karl burada. Yani Karl diye düşünün attı. Sonra geri geldi, nerede oldu belli oluyor. Siktir. Cordelius eşeği yüzünden düştüm hallere bak onu. Bastım tekrar sorma. Kaçamazsın lan benden. Sen nereden kaçıyorsun lan? Sen nereye kaçıyorsun lan? Sen nereye kaçıyorsun lan? Oğlum adam bir de yakıyor etrafı ya. Bu hiperiyle mi yaptı o? Yok, hiperiyle yapmadı. Ay Jackie'nin tareti. Sen boşu boşuna mı aldık lan? Senin karşı takımın Jessie'nin taretiymiş. Bizim takımda Jackie var lan. Yok lan bizim takımda. Jessie'ymiş. De enerjisini tareti oğlum, ölüp ölüp duruyorum lan. Kaybettik, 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 kaybettik. Artı 4 almam gerekiyor. Eksi 1 mi eksi 2 mi? Lütfen eksi 1. Eksi 4. Artı 8 almam gerekiyor. Şimdi 6-10 alıp bir rahatlarım da. Neyse. Şimdi şuradan duralım. Biri gelirse gireceğim. Elim şey taş.
Aha, kendi sinirli. Allah Allah, botlardan çıktı, botluktan çıktı, botluktan çıktı. Sataştı. He, herhalde birine sataşmış. Belki sonra rahatlıkla adamı alıyor. Arkadaşlarıyla mantıka bak lan. Bana etkisiz lan. Bana her şey etkisiz. Bak bana sataşayım deme betkisiz. Betkisiz, detkisiz. İlk önce bana can dolduruyor ya. Hani Edgar gibi o da toksit. Selam. İlk önce çok güzel bir selam çaktım. Hani çok iyi ya. Bayram sataşma artık, sataşma, sataşma. Bıktım. Kır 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 kır. Saldır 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 çabuk sık. Sık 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 lan sık. Sık lan. Bunun bir tanecik canı kaldı. Bunu vurun, kalkan gelecek lan zaten aradaki farka bak. Gerek yok. Adamları da öldürsek hala kazanırız. Vuramadı. Nenden tam şuradan geç. Biraz alacağız. Şov. Ortasını bana etkisiz diye ana. Bastım. Git. Hayır. Hiper versiyon çok havalı ya. Hiper versiyon olmuyor. Bak normal versiyon oluyor. Oğlum gel lan. Yok hasar vuruyor bir de. Oğlum gelin lan. Şimdi siz kime sataştınız sanıyorsunuz lan? Oğlum bu ne, bu ne, bak bu ne, bu ne, ne oluyor, ne oluyor anlamıyorum. Bu ne? Ne nasıl oluyorsunuz oğlum? Siz nasıl dalıyorsunuz anlamıyorum ki. Böyle bir dalma stili yok. Cidden böyle bir dalma stili yok. Kaybediyoruz lan. Abi iki tur kazandıktan sonra zaten 35 36 olur. Son bir tanecik daha tur kazanacağım. Lütfen lütfen. Lütfen iki tur kazanmama izin verin. İki tur kazanayım lan bari. Bu ne lan? Oğlum kuşu çıkıyor lan artık adamlar. Hani bot çıkıyor bildiğin lan. Rico'yu seçeceğim, bot çıkacak, hareket etmedi. Oğlum abi bunlar hile mi açıyor? Adama hareket etmesine izin yok. Hilesi mi açtı? Ne yapıyorsun? Supercell benim çok iyi kasılmamı mı istemiyorsun? Ne yapıyorsun lan? Bin yapmak istiyorum yani, bir uğraş yapmaya çalışıyorum. Sen benim uğraşımı bozmaya çalışıyorsun. Aynı anneler gibi ya. Aynı anneler bir uğraş yapıyorsun, sen de gel ödev yap diye yaptığınız şey geliyor bozuyor ya. Vay anam vay. Oğlum yuh ananı. Sıkıldım ben, soygundan çıkıyorum. Soygun değil. Abi kupanın düştüğüne bak.
Guess I have to be heroic.
94'tü ya. Savaş topuna gireyim. Savaş topuna girdim. Burada da kaybedersem artık kafayı yiyeceğim.
Abi en sıkıntılı şey şu an benim için kaybetmekti ama savaş topunda rahat rahat. Ah, yok lan, iyi karakterler çıktı. Sen de kostümsüz, eş kostümsüz. Bizde Crow kostümlü, ben kostümlüyüm, El Primo kostümsüz. Yani Nita yanması kolay. Kim bak, bak, bak. Şey bile bot yani. El Primo bile çok iyi oynuyor. Baksan yerde o karşı takımın duvarını kırdı. Oğlum bu takım iyi ha. Savaş topunda belki oynayabilirim. Bak, savaş topunda birkaç drone. O da şanssıza düşer de neyse ne. Bu Primo da attı, çok iyi topu bu adam. Adam topu çıktı güzel. Ne 8 bir tur daha kazanacağım savaş topunda. Ondan sonra vallahi bırakacağım. Edgar'ı 1000 kupa yapıyorum. Part 1 ikisi de gelecek. Yarın onu da getireceğim. Getireceğim böyle sürükleyip <laughs> değil ya. Çekeceğim. Yani sürüklemek biraz saçma oluyor yani. Oo bak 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 bak. Öldün lan. Öldün lan. Öldün lan. Oğlum yakından bana sıkamazsın lan. Allah. Aa top benim. Bana... Bu ne oğlum? 3 kişi doldu. Oo. Sütü güzel kırdı. Abi sütü taktiği söyleyeyim mi? Şu özel kısmı var ya, orayı sıkıyorsun. Dolu olmadığı zaman otomatik normal vuruşa geliyor yani. Bu yüzden iyi oluyor. Böyle rahatlıkla şey yapabiliyor. İşte durmadan özelini kullanıyor ki adamlardan çok rahat kaçabiliyor. Ya şimdi. Piper. Eş öldü. Şuradan attım ama çok sıkın. <gasps> Piper tam şimdi geldi. Tam gözümün önünde. Çok sıkın. O top benim, o top benim, o top, top, o top benim, top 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 top. Bu ne abi, bu ne, bu ne? Çok sıkıntı. Çok sıkıntı derken acayip sıkıntı. Abi hayır hayır hayır, atamazsın atamazsın. Atamazsın onu. Oğlum adam Çin ordusu yolluyor lan. Adam Hindistan ordusu yolluyor lan bildiğin. Dur kaybedince garip bir ses. Tamam be, bir kere daha oynuyorum şu an. Tekrar oynama verdim. Bakayım. İkisi bu saniye bitene kadar tam bot değil. İkisi de şu an bot değil. Vermeselerdi. Ya belki bir şey yapıyorlar veya botlar. İkisinden biri ama kesinlikle bot genel. Botlar böyle.
Tamam. Hadi bakalım. Şuradan şöyle yapalım. Bak şimdi aha sıçtık. Sıçtık. Keşke şöyle olsaydı. İlla şu elması falan şey yapıyoruz ya. Karakterin hiper şarjını, emojisini, simgesini falan alıyoruz ya. Bence öyle değil. Direkt hiperi geldiğinde hepsi gelmeliydi. Daha iyi olurdu yani. Aldım ama hiçbir şey yapamam. Hileyle oraya ışınlatmayacağım ya kendimi sonuçta. Hile bilmiyorum ya ben hani. Bir de hile bilsem bile yapmam. Çünkü ben hile sevmem. Oğlum yeter artık şu aksiyondan sıkıldım. Sıkılıyorum, adam tam yanına geliyor. Edgar der. Piper hiçbir işe yaramıyor. Ancak kocaman bir şey onun içine koyarsın. Bir gelip yanlışlıkla o tuzağa basarsan o saklandığın yerden pıtır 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 çiğ köfte atarsın. Nasıl? Tam aldımdayken atacak. Atacak dedim, atmadı illa. Ne olmaz benim elimde direkt alır diye. Normal düz gitti ama yine de alacaktım. Ne gerek var ki lan? O büyük alanın içinde değil de. Şu kenarlarda beklerseniz orada hasar yiyorsunuz. Ben hep bekliyordum. İçi nasıl gözüküyor diye. Bere basmamışım. Bere basmadım. Abi yeter de lan, 1-0 bitecek şu maç. Hadi sütü at. At git. At koş. At. Rumi? Mesela K-pop. K-pop oğlum bekle. Edgar eskiden K-pop Demon Hunters'ta yeni olabilir mi? Şimdi ne alaka lan? Diyeceğiniz de Rumi diyor. Rumi. Belki başka bir Colette'i aldatıyordur. Çünkü Colette sevgilisi evlendiler. Nişanlılar. Ama aldattı. Öldünüz lan. Hiç uğraşmadım abi, bak bir kere daha oynuyorum. Tek oyuna vermeyeceğiz. Direkt çatır çatır. Basacağım bak bak bak. Bakalım. Bak, iki tane tur oynayacağım. İki tur oynayacağım. Birinde artı 8 almalıyım. Birinde de artı 8 almalıyım. Yani ikisini de kazanmalıyım. Bu turu kaybetme riskim var. Tabii şuları çok da iyi oynamıyorsa belki ona efsaneviden belki gizemli yazmıştır. O kostüm çıkmıştır ve Lily oynamıyordu. Belki Lily çok profesyonelce oynuyordur. Yok lan, çok da profesyonelce oynuyor gibi durmuyor. Sadece geldiler Frank'in tabletini. Yani Frank böyle oraya kırdılar. Yani Frank'in hep hayaleti orada orada top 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 duruyor ama kendisi asla olmuyor. Gel lan. Gel Şimdi iyi bakayım. Burada çıkacak. O yok lan, orada çıkmadı, önüne çıktı. Önüne çıktı, en mantıklısı o Lili'de. Bir kere öyle mantıklı bir şey yapmamıştım. Şimdi de ölüyorum. Yememişiz lan. Yedik mi diye bir tırstım. Dalamadım ki lan ikisini de. Top adamdayken adam üzerine koyuyor. Yani topu ayağına tutuyor ve çekiciyle vuruyor. Öyle aslında vurabilirdik. Ve basıp tutup vurduğumuzda top değil sadece normal Ela kill you. Ela kill you. Çok garip bir adı var ve ben tekrar öne veriyorum. 2 4 7. Abi lütfen burada güzel olsun. Bak iki tanecik daha oynayacağım ha. 3 oluyor, 4 oluyor fazla. Lütfen abi kazanayım şunu ya. Sadece 47 yapacağım. İşte 47 yapıp bırakacağım ya. Sonra ikisini de falan getiririm. Abi diğerlerini kasarsın masarsın falan demiyorum. Ben kafede ana tek ben varmışım. Hayır, Nitan'la Aha. Nitan'la beni öldürmeye gelecek gece. Ana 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 ana. Attım. Kimse yok. Oh! Böyle bir saçmalık olmaz. Ben atıyorum. Ben attıktan sonra beni alıyorlar. Sonra ben vuruyorum. Öldürüyorlar. Top benim olduğum yerde sadece sekiyor. Dragon YT. Öldürdüm. Şu an YouTuber'la YouTube çekiyor. Dragon YT. Ya YouTuber'sa, adam ya YouTuber ya YouTube çekiyorsa ve ben de YouTuber'ım, yani ben de YouTube çekiyorsam ben adımı şey yapacağım. Eros 300 YT yapacağım. Allah'ım ya. Adam geliyor şuraya bırakıp gidiyor ya. Adam bırakıyor gidiyor. Ben 2 saat onu almaya gidiyorum. Sonra gelip 35 savaş kazan görevleri yapmışım. İyi, ona da yaptık. Önce bir 100 karakterimiz. Cevherimiz altına. Ben karşıma çıkmayacak sandım. Anne mücevhere gidiyor. Mücevherim artmıyor lan. <laughs> Çok saçma evet. O da sana artık bu son turum. Yok. Yok, bunları kaybedersem yuh ananı. Yuh. Hala izliyorsa boş verin, yok ama. Yok.
Olmaz yani böyle bir saçmalık da. Kaki iki defa kaybetme anlamı yok. Bir kazanırım bir kaybederim genelde. Çünkü ben de böyle bir şey olmaz da oğlum bunlar yine profesyonel mi çıktı ya? Bunlar yine ne yani? Ben durarak kasan kişiler görmez Edgar'ımı kasmaya çalışmıyorum ki. Ben öyle eğlencesine oynuyorum. Bazen kazanıyorum bazen kaybediyorum ya. Abi bak. Kendime bir tanecik hak veriyorum. Son bak bu son dedim. Gerçek sonu yapıyorum. Diyorum oha. Oğlum benim o kadar oldu mu bak. Göstereceğim be. Klon süresi bitsin. Şurada ya Primo. Ya Primo şurada ya. Şuraya atlıyor. Şuraya atlıyor. Bak gördün mü? Yalın orada yere atlıyor şuradan oraya. Oğlum abi böyle Primo'da böyle bir şey saçma mı? Acaba böyle böyle atlıyor lan. Edgar'la aynı şeyde. Ben de bu saçma, çok saçma. Böyle saçma şey olabilir ha Primo'da. Edgar'la aynı şey atlama mesafesi vardı. Ya de oğlum ben. Şimdi çift açacağım. Onda bir kere kazanayım. Bak Love Lumi. Love Lumi. Love Lumi veya Rumi diyor. Ama tahminim Rumi diyordu. Çünkü Lumi Edgar çıktıktan sonra çıktı. Birkaç sezon sonra çıktı. Şu an Lumi çıktı sezon. Trunk'ın çıkacağı sezon. Abi Trunk'ı vermiyorsunuz lan oyun. Oğlum hala oyun Trunk'ı vermiyor. Trunk çakmalarda da falan var da. Sahtelerde de var. Trunk ama normal oyunda hala yok. 3 sezon geçti lan. Ali vereli. Hala Trunk vermediniz. Trunk'la Ali aynı anda sundunuz. Ha yani arasında biraz var da. Neyse yine de neredeyse aynı anda sundunuz da. Ne diyor Trabzon'da? Sundunuz ya. Diyeceğime sundunuz da. <clears throat> Trabzonca'da. O da Türkçe ama Trabzonca'da. Fuck man. Oha o ne lan oğlum? Sadece böyle bir saçma. En mantıklısı bu arada Jack'i seçmek. Ve Chuck'ı seçmek. Arkadaşında Chuck var. Arkadaşına arkadaşına çakacak. Ben de Jack'i çekeceğim. Sonra sen atıyorsun. Özeline. Sonra geliyor arkadaşın da şeyini yapıyor o taktiği. Ona değil bana vur. Lütfen bunları kaybetmeyelim. Tahminim bunları kaybedeceğim. Çift açacağım. Çift açıyorum. Tamam ben çift açıyorum. Hadi hızlı çıkma yok mu? Ya keşke hızlı çıkma yok. Herkes çıkarken biz tura giriyor olsak. Hırsızlar. Hırsızları sevmiyorum ya.
Tek hesaplaşma bu biraz garip. Onu da sevmiyorum. Güzel. Ama garip işte. Bir kere kupa hırsızlarını kaybettim. Ne yüzünden? Adamların şeyini aldım, ortaya koymadım diye. İçeri sokuyorum. Alamıyorum. Adamlar böyle çatır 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 bizimkileri alıyor. Bizimkini alıp alıp duruyor. Önce geliyorlar, öldürüyorlar. Biz adamların satışıyoruz. Orada belki yüklüğüne falan girer. Belki kastı. Bozuldu falan oldu diye. Bas çıktı bana. Keşke bu şu koltukta bazın yerini değiştirseydik. Veya Mortis'i iki toksik yan yana olurduk. Ben toksik değilim de işte bu. Bu yüzden bu kostümü kullanıyorum. Emojiye baksana be. Güzel bakmış. Dynamite. Aa! Çok güzel ya. Aa! Yapıyor. Bekle bizim adamın yanına geleyim. Bizim adamın... Oha lan niye kaybettim? Üçüncü oldum. O dördüncü... Belki dördüncü olunca eksi 3 mü?
All right, who needs divine intervention?
Artı almamız gerekiyor lan, artı bir alıyorum ben. Ha, kupasından. 35 kupa ondandır. Mantıksız. Laf Rumi. Kardeşim yok. Rumi. Kardeşi sonradan oyuna ekleniyor. Evet, genelde böyle oluyor. Oo yok benim. Oğlum kovalıyorlar gibi bir tanecik masum bir. Bir şey geliyor ço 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 alıp bir de üstüne arkamıza sprey bırakıyor. Böyle bir saçmalık olmaz. O kadar saçma bir şey yaptık ki. Bir de arkadaşım, takım arkadaşım ne ya, tam bunun zaten ölmesi lazım. %100 ölmesi lazım. Sen ben mi cennete gitmek çok güzel bir yer. Asla gidemezsin. Kim oynuyorsa, yetişkin biri ise bilmem. Yaşlı biri ise. Oğlum sıçtı. Aha kaç, aha kaç, aha kaç, aha kaç. O zor, niye çok yavaş oluyor? İkinci bak burada eksi verirse kafayı yer. Hadi hadi hadi, kazanma serisi. Kazanma serim yok lan zaten. Gerek yok, güzel tek oyna. Vay da tek oyna artık lan. Gitti gitti. Bu arada ikinci hesabıma da bakmayı unutmayın.
Another day, another demon. Whatever.
İkinci hesabım derken şey adını söyleyeyim. Uzun kulak 31.